Selamun aleyküm değerli dostlar. Tüm dünyadan son haberlere bakıyoruz. İlk olarak günün sürpriz gelişmesiyle başlayalım. Yerli ve milli olarak geliştirilen Tayfun kısa menzilli balistik füzenin bu sabah saatlerinde gerçekleştirdiği atış vasıtasıyla Rize'den Sinop açıklarına kadar beş yüz altmış bir kilometre uçuş gerçekleştirdiği duyuruldu. Roketsan tarafından geliştirilen Tayfun balistik füzesinin Türkiye'nin üç yüz kilometreden uzun menzilli olarak dünya kamuoyuna duyurduğu ilk füze olması da dikkat çekiyor. Bugün itibariyle sürpriz bir gelişme olarak servis ediliyor. on sekiz Ekim bin dokuz yüz doksan birde ikinci kez bağımsızlığını ilan eden Azerbaycan bugün bağımsızlığın yeniden sağlanması gününü kutluyor. Biz de tebrik ederek videomuza başlangıç yapalım. Dün başlayan İran tatbikatından yeni görüntüleri görmektesiniz. İran Devrim Muhafızları Ordusu Azerbaycan sınırında Aras Nehri'nde tatbikat düzenliyor. Tatbikatta yüzen köprüler dikkat çekerken Aras Nehri'nin bazı kısımlarının daha öncesinde kuruduğu haberleri aktarılsa da bu bölgeye İran rejimi yüzer köprüleri sevk ediyor. Azerbaycan'a geçişi sağlamak ve Azerbaycan topraklarında savaşabilme yeteneği şeklinde skandal açıklamalarda İran devlet medyasında yapılmış durumda. Haberi görmektesiniz dostlar. Bununla ilgili İran devletine bağlı Tasnim News haber ajansı tarafından da yeni görüntüler paylaşılıyor. Aras Nehri üzerinde yüzer köprülerin kurulması altmış tona kadar taşıma kapasitesine sahip olduğu da not düşülmüş. İran'ın ikinci Karabağ Savaşı'ndan sonra bu bölgede defalarca tatbikat yaptığını da hatırlatalım. İran Ermenistan'a desteğini dile getirirken Zengezur koridoruna ve sınırların değiştirilmesine karşı olduğunu sık sık vurguluyor. Burada İran Devrim Muhafızları Kara Kuvvetleri Azerbaycan sınırına yakın yeni silahlarını test ediyor. Bazı silahları görmektesiniz. Fetih füze sistemi fırlatıcısı da bu noktaya getirilmiş durumda. Füzenin yönünün Azerbaycan'a döndüğü not düşülürken farklı İran çok namlu roket atarları yüz yirmi iki milimetre H M iki sıfır, yirmi dört milimetre, üç yüz otuz üç milimetre, yüz elli beş milimetre çeşitli obüslerin yine Rusya'dan alınan iki S birlerin de buraya getirildiği notu düşülürken özellikle yüzer köprüler dikkat çekiyor. İran'ın Azerbaycan sınırında yaptığı kışkırtıcı tatbikatı takip ediyoruz. Yine bir diğer noktada da Azerbaycan sınırına yakın bir noktada Noble Partner tatbikatı Gürcistan'da yapılıyor. Gürcistan'da İngiltere ve Amerika orduları Gürcistan ordusunu eğitmeye devam ederken buradan da yayınlanan yeni görüntüleri görmektesiniz. Dünyadaki hemen hemen tüm ordular tatbikatlarını arttırmış durumda. Çok sayıda tatbikat haberi aktarılıyor. Bunun dışında dostlar bugün bir kez daha Rusya Dnipro şehrine saldırı düzenlerken İran devlet medyası utanmadan bunun görüntülerini yayınlamış. Bilindiği gibi İran kamikazelerine karşı Ukrayna ordusunun çözüm bulamadığı haberleri aktarılırken yine Dnipro kentine saldırı düzenlenmiş durumda.
İran, Rusya arka arkaya askeri kargo uçaklarıyla sevkiyat yapıyor. Havacılık radar uzmanı Gercin tarafından paylaşılan radar kayıtlarında yine bugün de dostlar İran'a ait Poya Hava Yolları'na ait İlyushin yetmiş altı askeri kargo uçağı ile beraber Rusya'dan İran'a, İran'dan Rusya'ya uçuşlar devam ediyor. Yükünü boşaltan uçaklar İran'a geri döndükten sonra tekrardan havalanıyor. on altı Eylül iki bin yirmi iki yani bir ay iki gün otuz iki gün öncesine ait uydu görüntüsünü görmektesiniz. İran'da şahit insansız hava araçlarının üretildiği Bedir hava üssünden yeni bir görüntüsü paylaşılmış. Bu bölgede Maxar Teknoloji tarafından net olarak konumu paylaşılıyor. Burada İran'ın kamikazelerinin üretildiğini de not düşelim. Tatbikat demiştik dostlar. NATO'nun çok uluslu kolordu birimi Kuzeydoğu bölgesinden sorumlu birlikler Leopard iki ana muharebe tankıyla beraber Norveç ve Litvanya öncülüğünde tatbikat yapıyor. Leopard iki herhangi bir tehdide karşı koyma yeteneğine sahiptir ifadesi kullanılmış. Buradan da görüntüleri görmektesiniz. Diğer haber dostlar, İsrail ordusu işgal ettiği Batı Şeria ve Kudüs başta olmak üzere gece boyunca düzenlediği operasyonlarda çok sayıda Filistinliyi tutukladığını duyurdu. O anlara ilişkin görüntüler İsrail ordusu Savunma Bakanlığı tarafından basına servis edilmiş durumda. Buradan İsrail ordusu son günlerde sık sık ya sivilleri tutukluyor ya da öldürüyor. Kırgızistan'ın üç bankası da Rus ödeme sistemi Mir kartının kullanımını resmi olarak durdurduğunu açıkladı. Bu da günün önemli gelişmelerinden bir tanesi. Diğer haber, sözde Donetsk Halk Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Natalya Nikonorova kendisi Esad rejimine resmi ziyarette bulunduğunu duyurdu. Buradan görüntüyü görmektesiniz. Suriye Dışişleri Bakanı Faysal Mikat'la görüşme gerçekleştiriyor. Kaliningrad'a gidiyoruz. Rusya'nın Avrupa'daki toprağı Kaliningrad'da yedekten çağrılan topçuların eğitim alanında eğitildiğine yönelik görüntüleri görmektesiniz. Rusya'nın Baltık filosunun eğitim alanında Akasya kundaklı motorlu topçu birlikleri tarafından yine Sani çekili havan sistemleriyle beraber tatbikat yapılıyor. Tecrübeli subaylar tarafından gerçekleştirilen eğitimlerde zorla seferberlik kapsamında askere alınan askerlerin eğitildiği görüntüler paylaşılıyor. Diğer haber, Ukrayna-Rusya son durumu aktaralım. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri Genelkurmay Başkanlığı sabah raporunu yayınlıyor. Rus ordusunun Pivdeni Buh yönünde cephe hattı boyunca yirmiden fazla yerleşim yerini tam olarak bu noktaları vurduğu yönünde resmi açıklama yapıldı. Yine Rus ordusunun Zaporojye noktasında da çok sayıda yeri vurduğu belirtilirken yine Sumi Oblast'ında da Rusya tarafından saldırı düzenleniyor. Ukrayna ordusu daha çok vurulan noktaları açıklamış. Yine Amerika, Rusya'nın Kiev'deki ölümcül kamikaze saldırıları için İran'ın drone programıyla çalışan şirketlere ve bu şirketin bağlantılı olduğu ülkeler konusunda harekete geçeceğini duyurdu. Rus ordusu çok sayıda noktada elli sekizden fazla hava saldırısı düzenliyor. Amerika, Fransa ve İngiltere ise İran'ın Rusya'ya karşı Ukrayna'da konuşlandırılan kamikaze insansız hava araçlarını tedarik ederek Birleşmiş Milletler silah ambargosunu ihlal ettiğini de not düşüyor. Dnipro şehrinde bir füzenin düşürüldüğüne dair sudan da görüntüler paylaşılmış. Yine Jitomir bölgesinde elektrik altyapısına iki füzenin isabet ettiği haberi aktarılıyor. Harkov bölgesinde ağır Rus bombardımanı, Rus saldırısının ardından Dnipro şehrinde yine büyük bir yangın çıkmış durumda. Ukrayna tahılını çalmak için Rusya'nın dostlar hileler kullandığı ve tahılı çalmaya yönelik Tartus'a giderken boğazdan geçen gemilerin görüntüsü paylaşılıyor. Kazakistan her gün dokuz bine kadar Rus vatandaşının kendi ülkesine geldiğini duyurdu. Kazakistan Cumhuriyeti İçişleri Bakanlığı resmi açıklamayı yaparken yine dün sekiz bin ila dokuz bin Rus vatandaşının ülkeye geldiğini, on bin ila on bir bin Rus'un ise ülkeden ayrıldığını belirtiyor. Rusya Federasyonu'nda yirmi bir Eylül'de ilan edilen kısmi seferberliğin ardından Kazakistan'a iki yüz bin kişiye yakın Rus gelmiş durumda. Forbes'a göre yaklaşık yedi yüz bin kişinin seferberlik kapsamında Rusya'yı terk ettiği ve çoğunun Türkiye ve Kazakistan'a gittiği de not düşülüyor.